Bakınız, Kurtubi namındaki ciddi tefsirde şöyle bir kayıt tespit ettim. وَقَالَ مُقَاتِلْ الْبَهَائِمُ تَعْرِفُ رَبَّهَا وَتَهْتَدِي إِلَى مَرَاعِيهَا وَتَنْكَادُ لِأَرْبَابِهَا. Hayvanlar yaratıcısını tanımaktadırlar. Akşamları meradan, tarladan, çayırdan, çimenden döndükten sonra sahibinin evini tanımaktadırlar diyor Mukatil, büyük müfessir. Ve evin sahibine teslim olmaktadırlar. İnkiyat ve tenkadu li erbabiha, erbabına kendisini besleyene, hayvan kendisine bakana, hayvan kendisini besleyene, kendisini ahırda ağırlayana teslim olur hayvan. Bunlar kendisini yaratan Allah'a bile teslim olmuyorlar. Nefislerini Allah telakki etmişler. Öyle değil mi kardeşlerim? Sık sık misal veririz ama zamanı gelince tekrar etmek gerekiyor. Siz hepiniz mutlaka bilirsiniz. Hayvanlar üç yüzü beş yüzü bir arada sürüler halinde otlarlar ya, akşam olunca sürü halinde hayvan, hayvan sürüsü kasabaya veya nahiyeye veya köye indiği zaman her bir hayvan sürünün içinden seçilip seçilip ev sahibini gidip bulmuyor mu? Hangi evin malıysa o eve gidip teslim olmuyor mu? Evet, gidip teslim oluyor. Evinin sahibini biliyor. Kendisine bakanı tanıyor. Ve yine siz biliyorsunuz daha çok. O hayvan, süt getiren hayvanlar akşamleyin getirdikleri sütleri sahiplerine teslim ediyorlar. Yabancı bir insan, tanımadıkları bir insan o hayvanın sütünü almaya çalıştı mı, hayvan sütünü çekiyor, damla memesinden süt vermiyor, tekmeyle vurup deviriyor adam. Tanıyorlar sahiplerini. Ya bizim şu üniversiteyi bitirenler niye Allah'ı tanımıyor? Ya şu yüksek tahsil talebeleri niye Allah'ı tanımıyor? Okutmadınız da onun için. Eğitim sisteminizde Allah yoktu da onun için. Tanımayacak tabii ya. Nerede İslam'ın hakikati? Nerede İslam'ın eğitimi? Şu Ramazan'da bile çıldıracağım neredeyse. Ramazan ayı hepiniz biliyorsunuz ibadet ayıdır. Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam öyle buyuruyor. Şeytanların bağlandığı bir aydır. Oruç tutacağı, gece namaz kılacağı, bütün gününü ve gecesini Allah'a ibadetle geçireceği bir Ramazan ayında, Ramazan geceleri diye televizyona öyle programlar getirmişler ki, çırılçıplak fahişeler Ramazan gecesi dans ediyor Müslüman önünde. Ramazan'ın gecelerini bile bir zina gecesi, bir fuhuş gecesi, bir eğlence gecesi haline getirmişler. Ramazan eğlence günleri midir?
Ramazan günah toplama mevsimi midir? Topladığınız günahları dağıtmak için bir vesile olan Ramazan ayını, Ramazan geceleriyle, soytarılarla, maskaralarla, bilmem tiyatrocularla, şantözlerle, dansözlerle Müslümanların Ramazan gecelerini rezalet gecesi haline getirmeye ne hakları var, ne hakları var? Hey Müslümanlar, hey! Uyuyun bakalım. Uyuyun hele. Uyanmayın hala. Hala siz cennet bekleyin. Hala Muhammed Mustafa'yı bekleyin. Hala bekleyin bakalım. Uyuyun hele. Sükuta mahkum olun. Memleketin aslı sen, devlete vergi veren sen, orduya asker veren sen, üniversiteye öğrenci veren sen, fabrikaya işçi veren sen, ama susan sen, sesi soluğu çıkmayan sen, sen, ey pısırık Müslüman, sen! Ne zaman, nasıl, nerede, niçin? Kahredici sualler bunlar. Şimdi dersin bu noktasında